Merhaba arkadaşlar, bugün Kulis Bilişim'den yeni bir teknolojiyle yeniden karşınızdayız. Bugün BLİC BLM 52 yeni versiyon kameramızın kurulumu nasıl yapılacak onu anlatacağız videomuzda. BLİC BLM 52 kameramızın iki tane kamerası var. Bir tanesi sabit, bir tanesi de hareketli 355 derece dönebilmektedir arkadaşlar. Cihazımızın içerisinden ampul kameramız, bir adet duyumuz, dübel vida ve reset iğnemiz vardır arkadaşlar ve kullanma kılavuzumuz Türkçedir. Öncelikle cihazımızı ampul yerine duyuya takmadan önce kesinlikle elektrik olmayacak arkadaşlar. Cihazı ampul duyumuza taktıktan sonra elektriğimizi açmamız gerekiyor. Öncesinde ilk önce cep telefonumuza Google Play'den, Play Store'dan <clears throat> veya Apple telefonumuzdan Apple Store'dan UC uygulamamızı indiriyoruz. Bu söylediklerim hem Apple hem de Android için geçerlidir arkadaşlar. Cihazımızı UC uygulamamızı cep telefonumuza indirmeye başlatalım. Daha öncesinde bunları yükleme bitene kadar ben şunları söyleyeyim arkadaşlar. Modemimizin iki tane Wi-Fi'si var. Bu iki Wi-Fi'nin bir tanesi 5 GHz, biri de 2.4 GHz. Cep telefonumuzun Wi-Fi'sinin 2.4 GHz olan Wi-Fi'ye bağlanmış olması gerekiyor. Ve eğer 5 GHz'ye bağlanmışsak o 5 GHz'yi de Wi-Fi telefonun ayarlarından, Wi-Fi ayarlarından unut dememiz gerekiyor arkadaşlar. Ve 2.4 olan Wi-Fi'mizin de şifresinin içerisinde nokta, virgül, karakter olmayacak. Eğer olursa bağlantı başarısız olabiliyor arkadaşlar. Çoğunlukla da olmuyor. Uygulamayı kurduktan sonra uygulama açıyoruz. Yani ana ekranda bir oturum açmamız lazım. Burada okudum sözleşmesine işaretledikten sonra Facebook üzerinden hesap açacağız arkadaşlar. Facebook simgesine tıklıyoruz. Ve gelen izinlerin hepsine izin vereceğiz arkadaşlar. Burada cep telefonumuzda yapmamız gereken birkaç ayar var. Burada cep telefonumuzun ayarlar bölümüne giriyoruz. <clears throat> Burada uygulamalara gireceğiz. Redmi için söyleyeyim. Samsung'larda da aynı şekilde. Apple Store'da buna gerek yok arkadaşlar. Sistem uygulamaları yönet diyoruz. Buradan Use uygulamamızı bulacağız. Use uygulamamızı açıyoruz. Burada uygulama izinlerine gireceğiz. Buradaki izin verilmeyenlerin hepsine de izin vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
Buradaki gerekli olan bütün izinleri verdikten sonra <clears throat> diğer izinlere giriyoruz. Burada kırmızı olan bölümdekilere de hepsine de izin vereceğiz. Bütün burada bir de bildirimlerimiz var. Bildirimleri de açacağız. Burada kapalıysa tümünü açmamız gerekiyor. Ve uygulamamızı hazır hale getirmiş olduk. Cihazımızın eşleştirme moduna alabilmek için fişini taktıktan sonra resetlememiz gerekiyor arkadaşlar. Cihazımızdan dudut sesinin gelmesi gerekiyor. Cihazımızdan dudut sesi gelmezse cihazımız eşleştirme modunda olmamış oluyor. Cihazımızı eşleştirme moduna alabilmek için kutunun içerisinden çıkan iğnemizle hafıza kartının yanındaki deliğe 6 saniye basılı tutuyoruz. 6 saniye basılı tuttuktan sonra bip sesi gelecek. Bu bip sesinden sonra cihazımız yeniden başlayacak ve dudut sesi gelmeye başlayacak. Şimdi cihazımızı fişe taktık. Cihazımız açılıyor. Ve dudut sesimiz gelmedi arkadaşlar. Evet, geldi. Biz dudut sesinin gelmediğini düşünelim. Şu an cihazımız eşleştirme modunda ama ben göresiniz diye resetleyeceğim. 6 saniye boyunca. Bip sesini duyunca iğnemizi çıkartıyoruz. Ve cihazımız yeniden başlayacak. Bu arada arkadaşlar cep telefonumuzda mobil verinin de kapalı olması gerekiyor. Mobil veri açık olursa eşleştirme başarısız olur. Bu eşleştirmeleri yaparken genelde cihazımızı, yani montajını yapacağımız yere takmadan önce modemin yanındayken eşleştirmek daha sağlıklı olur. Ve kameramızı takacağımız yerde en az bir çubuk eksik çekmesi gerekiyor. Eğer iki çubuk eksik çekerse modemimizle eşleştirme bazen başarısız olur ve başarılı olsa bile arada donmalar olur ve kopmalar olur arkadaşlar. Yani takacağımız yeri daha önceden kontrol etmemiz gerekiyor. Cep telefonu Wi-Fi'si ile tam olarak takacağımız yerden Wi-Fi'sinin ne kadar çektiğini görebiliriz. Cihazımız eşleşme moduna geldi. Biz uygulamamızı açıyoruz. Hesabımızı açmıştık az önce. Burada yeni bir cihaz ekle butonuna tıklıyoruz. Butona tıkladıktan sonra kameramız açılıyor arkadaşlar. Cihazın arkasındaki RQ kodunu okutuyoruz. Ama bazen bu RQ kodu bozulabiliyor, kaybolabiliyor. Telefonumuz okuyamayabiliyor. Ben buradan ilk önce RQ kodunu okutarak eşleştireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi işte bazen okuyamayabiliyor arkadaşlar. Ve şimdi okudu. Hemen okuduktan sonra yukarıdaki işlemler tamamlandı diyoruz. Zaten söylediklerimizi söylüyor. Ve modemimizin Wi-Fi şifresini buraya giriyoruz arkadaşlar. Modemimizin Wi-Fi şifresinde karakter olmayacak, nokta, virgül vesaire olmayacak ve 2.4'e bağlanacaksınız. Ve sonraki adım diyoruz. Sonraki adım deyince cihazımız etraftaki GV ile başlayan Wi-Fi buluyor ve otomatik olarak size bağlan butonu geliyor. Buraya bağlan butonuna tıklayacağız. Girdiğimiz Wi-Fi şifresini mutlaka kontrol edin. Bazen bildiğimiz şifreyi bile yanlış giriyoruz. Bu sefer de niye bağlanmıyor diyoruz.
连接中，请稍后。
Bizim Çançinler konuştu. Anlamıyorum ne diyor ama büyük ihtimalle bağlanmaya hazırlanıyor diyor arkadaşlar.
设备已上线。
Şanfiyen. Evet, kameraya bağlanma zaman aşımı dedi ama son anda geri bağlandı. Ve buradan cihazımıza herhangi bir isim koyabiliriz. Buradan deneme yapıyorum. Ben ismini işte alttaki hazırlardan da seçebiliriz ve onayla diyoruz. Ve cihazımız bağlandı. Hemen görüntüle diyoruz arkadaşlar. Buradan alttaki kameramız hareketli olan, üstteki de sabit olan arkadaşlar. Biz şimdi kameramız ters duruyor. Şöyle çevirdiğimizde doğru bir şekilde gördüğünüz gibi görünmekte. Şimdi biz alan bölümünü kapatalım. Şimdi ben diğer bağlanma şekillerine geleceğim. Cihazımı siliyorum tekrardan. Bu arada cihazın güncellemesi varmış. Cihazımızı sağlıklı bir bağlantıyla da güncelleyebiliriz. Şimdi cihazımı sildim. Cihazdan dudut sesini gelmesini bekleyeceğiz. Gelmezse de yeniden resetlememiz gerekiyor. Şimdi cihazımızı tekrar resetliyorum. Dudut sesimiz gelmedi. Evet, elektrik işimiz geldi. Cihazımızın elektriğini kestim, geri taktım. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Bu sefer RQ kodunu okutmayacağım arkadaşlar. Cihazımız açılıyor. Cihazımız açılmaya başladı. Dediğim gibi dudut sesi gelmezse resetliyoruz arkadaşlar.
Tut sesimiz geldi ve artı butonuna basıyoruz. Bu sefer artı butonuna bastıktan sonra arka kodu ile değil de elle ekleyin bölümüne tıklıyoruz. Wi-Fi kamera diyoruz. Yine burayı işaretleyip sonraki adım diyoruz. Burada Wi-Fi ile ekleyeceğiz arkadaşlar. En üstteki Wi-Fi ile ekleme moduna geliyoruz. Wi-Fi şifremizi giriyoruz ve Wi-Fi şifremizin doğru olduğunu emin oluyoruz. Ve sonraki adım diyoruz. Sonraki adım dedikten sonra en altta GV ile başlayan Wi-Fi'ye bağlanmaya gidin butonuna tıklıyoruz. Buradan yönlendirecek bizi. Wi-Fi ayarlarımız otomatik geldi ve GV'ye bağlanıyoruz arkadaşlar. GV'ye bağlanır bağlanmaz üstteki bildirime tıklamamız gerekiyor ve eşleştirme modu sayfasına tekrardan gelmiş oluyoruz. Burada tekrar cihazımızın eşleşmesini bekliyoruz.
连接中，请稍后。
Eşleşme bittikten sonra da tekrar cihazımız
设备已上线。
bulunduğumuz yerdeki Wi-Fi'ye bağlanacak arkadaşlar. Bu şekilde zaman aşımı olduğu zaman arkadaşlar hemen acele etmeyin, bekleyin. Bazen Wi-Fi'ye geç bağlanabiliyor. Daha sonra da buradan onayla dedikten sonra da cihazımız tekrardan eklenmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kulis Bilişim'den herkese iyi günler dileriz.